Merhaba arkadaşlar, Kanun TV'ye hoş geldiniz. Ben Emre Gültekin, müzik öğretmeniyim. Kanun TV'de kayıtlarımıza devam etmekteyiz. Şimdiki dersimiz ise peşrev. Peşrev çok soru geliyor. Peşrev nedir? Yani nasıl yapılır? Nedir? Daha çok hani nelerde kullanılır falan diye. Arkadaşlar peşrev önce etimolojisi olarak, kelime bilimi olarak peşrev önde giden anlamındadır. Yani herhangi bir fasıl yapacağımız zaman bir tane bir parçada taksim yerine çalınan sözsüz eserlerdir. Bütün makamların peşrevleri vardır. Küldür Hicazkar peşrev, Hicazkar peşrev, Sazkar, Sabah peşrev, muhayyer Kürdi. 484 tane makam var. 484'ünde 484 tane peşrev olabilir arkadaşlar. Çünkü ya taksim yaparsınız bir parçaya girmek için ya da peşrev çalarsınız arkadaşlar. Ben de oktavlara uygun olduğu için ve çok fazla da diyez bemol almadığı için ilk etaplarda muhayyer Kürdi peşrevini işlemek istiyorum. Evet, gelin başlayalım arkadaşlar. Kolay olması itibariyle yine donanımımızı söylüyorum. Si bemollerimiz kanunumuzda komple hepsi inik. Fa diyez alan yerler var. Bu fa diyezler de başlangıçta söyleyeyim, direkt böyle komple bütün mandalları kalkık bir şekilde değil de böyle yani solden fa'ya geçerken yani böyle fa diyezi biraz pes alacağız arkadaşlar. Yani böyle batı müziği, yani piyanoda re do si direkt böyle küt küt köşeli sesler değil de biraz daha böyle yumuşatarak ses alacağız. Bir tüyo daha vereyim arkadaşlar. Türk müziğinde çıkarken ne yaptım? Çıkarken arkadaşlar dikleştim ama inerken pesleşerek. Neyi pesleştiriyorum? Dügahtaki yani muhayyer Kürdi makamımızdaki la'dan la'daki inerken la, sol, fa, mi, yani bu fa, mi böyle yedirteceğiz. Hani utçular böyle basar ya, tamburcular oynar ya. Bu şekilde biz de bizim kanuncular da mandallarla bu şekilde pesleştirerek ineceğiz. Onu bir baştan söyleyeyim, o konuda bir anlaşalım. Çünkü bu her tarafta karşımıza çıkacak. Daha doğrusu yani bütün müziklerde böyledir. Türk müziğinde bu böyledir. Çıkarken dikleşir, inerken pesleşir arkadaşlar. Şimdi gelelim peşrevimize. Peşrevimiz Aslıga'nın yani çok bilinen bir peşrevidir. Muhayyer Kürdi peşrev. Baştan başlıyorum arkadaşlar. Solle başlarken hemen sol, si, re, sol akorunu direkt başlarken sol, La. Yani hem sol akorunu sol si re hem de la do mi akorunu aynı anda basabiliriz. Evet, burada göstereceğim arkadaşlar oktav çalışmaları olabilir. Şu üçlemeler var. Mesela teslime geçerken direkt hani nasıl başlamış? Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Mesela burayı diye yapabiliriz. Daha sonra şuradaki teslimin ikinci hanesindeki, teslim üçüncü hanesindeki şu do, si, do, re, mi, re, mi, fa, fa orada fa diyez var arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. Oradan alayım. Do, si, do, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, la. Yani ne yaptım? Oradaki si'yi rastaki si'yi kullandım. Yani pardon, segah makamındaki si'yi kullandım. Yani buradaki si natürel. Si natürele tekabül ediyor ama komple si yapmıyoruz. Yine bir mandal bırakıyoruz si'de. Do, si, do, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, la. Fa'da da 3 koma, yani 3 koma demek yanlış olur aslında. 3 mandal diyelim arkadaşlar. Sol, fa, sol, la, mi, fa, sol, mi, re, do, do, mi, re, do, si, la, sol, re, do, re, mi, fa, mi, re. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup yorum yapıp like atarsanız sevinirim. Sevgiler, saygılar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.